Herkese merhaba, ben Umut Öncül, fizik öğretmeni. Tekrar birlikteyiz. Başlığımız bu sefer transformatör. Transformatörün yani uzun uzun adı bu şekilde yazılıyor ama vatandaşın yani ağzındaki adı trafodur arkadaşlar. O da buradan geliyor. Transform etmek ne demek? Bakın şurada bir sözcük var. Yani yabancı dilde bir kelime. Transform etmek dönüştürmek demek. Yani bir şeyi başka bir şeye dönüştürüyorsunuz. Yani burada yoktan var etmiyorsunuz. Transformatör, hani elektrik enerjisiyle ilgili bir şey anlatacağım zaten belli. Yani transformatör hiçbir şekilde yani bir şeyi yoktan var etmiyor. Var olan elektriksel enerjiyi başka bir hale dönüştürüyor. Bunu baştan söyleyelim. Şimdi tabii bazı sorularla girmek istedim olaya. Neden böyle bir şeye ihtiyaç duyuldu bir kere? Sıkıntı oradan kaynaklanıyor. Yani tamam bir konu öğrenelim, sorusunu çözelim ama neden böyle bir şeye ihtiyaç duyuldu? Şimdi eskiden işi doğru akımla yapmaya çalışıp hallederiz demişler. Bunu söyleyen kim? Edison. Yani adam tamam elektrik, ampul, bir şeyler, bayağı katkılar, güzel, iyi, hoş. Ama insanlar elektrik enerjisini evlerinde istemeye başlayınca, fabrikalarında istemeye başlayınca tabii elektriksel güç, ihtiyaç duyulan elektriksel güç artmış. Bu da beraberinde sıkıntıyı da doğurmuş. Şimdi istenilen elektriksel güç işte dediğim gibi arttıkça doğru akımla yapılan çalışmalarda hem maliyetler artıyor hem de verim, yani ısı olarak kayıplar yüzünden yani verim düşüyordu. Şimdi maliyetler artıyordu derken şunu söylemek isterim. Siz daha çok elektrik akımı istediğinizde, daha çok enerji istediğiniz zaman o zaman oraya giden kablolar kalınlaşmaya başladı. Doğru akımda böyle bir sıkıntı vardı. Yani bu da kaş yapayım derken göz çıkarmak anlamına geliyordu. Şimdi o anda Tesla alternatif akım ve transformatör ile ortaya çıkarak adam olun akıllı olun demiştir. Yani burada yani kuralları ben koyuyorum demiştir. Haberiniz olsun, adam kendini belli etmiştir. Çok acayip şekilde net çözümleri var kendisinin. Bakalım neler söylüyor. Şimdi Tesla'nın hani çözüm olarak ortaya çıkmasının, alternatif akımın çözüm olarak ortaya çıkmasının nedeni ne? Tesla ne yazmışım bakalım. Peki Tesla alternatif akım ve transformatör sayesinde bize ne sundu? Güzel. Şimdi problem demiştik ya, hani ısı olarak açığa çıkan enerji yüzünden, boşa giden enerji yüzünden doğru akımda bir yani sonuçta verim düşmesi vardı. Şimdi olaya şu şekilde bakarsak, hani açığa çıkan ısı enerjisini incelersek, şimdi adam senden elektriği 7/24 istiyor, yani her gün istiyor, her saatte istiyor. Üretildiği yerden tüketildiği yere yani döşediğin kablolarda dirençten de kaçışın yok. Yani bunlardan kaçış yok arkadaşlar. Ama sen benden enerjiyi çok istedin mi? Yani burada akımın artırılması gerekiyor. O zaman da buradaki bu karesinden dolayı bu inanılmaz şekilde artış gösteriyor yani. Şunlardan zaten dediğim gibi kaçış yok. Bir de bu artarsa canımı yakıyor. Peki.
Şöyle bakalım. Isı olarak kayıptan dolayı yani bundan kurtulmak için Tesla transformatör sayesinde şöyle bir şey sunmuş arkadaşlar. İşte diyor ki senin aktarmak istediğin güç diyor V çarpı I mi diyor bak. Yani elektriksel güç anlamında V çarpı I mi? Şu bantıya bakıldığında bu değerlerde, yani bu değerlerle oynama şansı, şurayı da yazalım, oynama şansı veriyordu. Tamam, peki nasıl veriyordu? İşte kahramanımız transformatör bu noktada devreye giriyor. Şimdi bununla ilgili olarak takılmamız gerekecek. Bakalım ne olacak. Şimdi transformatör bu noktada kayıpları en aza indirmek için potansiyel farkı, yani gerilim dediğimiz yani kavramı artırıp akım şiddetini düşürür. Hani P eşittir V çarpı I diye yazmıştım ya. Elektriksel gücü aynen artıracağım. Şu I kare RT'den dolayı da canım sıkılıyor biliyorum. Şundan dolayı canım sıkılıyor. Şunu mümkün olduğunca az tutacağım. Bunu az tutmak için de bunu arttırmak zorundayım ama aynı şekilde çarpımı koruyorum. Peki bu sayede işte baraj çıkışında gerilim hemen yükseltilerek ısı kayıplarından mümkün olduğunca kurtuluyoruz arkadaşlar. Daha sonra nerede kullanılacağına bağlı olarak kullanılacağı noktada ya da bölgede gerilim düşürülür. Yani ne bileyim bir fabrikanın yakınlarına geldiği zaman gerilim değiştirilebilir. Evlerimizin olduğu bölgelere geldiği zaman gerilim değiştirilebilir. Yani bu transformatör bu konuda bize yardım ediyor. Şimdi transformatörün yapısına gelelim. Bakalım neymiş? Transformatörler sadece, bunlar çok önemli, 1 2 3 sorusu olarak gelebilir arkadaşlar. Transformatörler sadece alternatif akımla çalışır. Alternatif akımın sürekli değişen yapısı indüksiyon, ya şeyi unuttuk ha, bak görüyor musun? Böyle ara sıra Umut Öncül yazacaktım ben. Bir arkadaşını söyledi. Hocam yazın ara sıra falan diyorlardı. Onun da gönlü kalmasın, şöyle yapacağım. Havalı olsun Umut Öncül. Evet. Elektrik akımının sürekli değişen yapısı, baştan alalım mı? Benim kendim dikkatim dağıldı bak. Evet, transformatörler sadece, bu çok önemli, sadece alternatif akımla çalışır arkadaşlar. Bu çok net bilgi, çok önemli bilgi. Şekli kontrol edin. Bazen kenarına pil falan bağlıyorlar. Doğru akımla asla çalışmaz bu arkadaş. Haberiniz olsun. Alternatif akımın sürekli değişen yapısı indüksiyon yoluyla gerilim ve akım değerlerini değiştirmemizi sağlar. Yani elektromanyetik indüksiyon ya da indüksiyon diye bildiğimiz başlık bu noktada bize yardım ediyor. Hani Lenz yasasının olduğu yer açıkçası. Doğru akımda akımın yönü ve şiddeti sabit olduğundan indüksiyon yoluyla sonuç alınamaz. Yani sen doğru akımı pili bağlasan bile, doğru akım veren bir aküyü bir kaynağa bağlasan bile transformatör çalışmıyor arkadaşlar. Değişken akım olması şart. Bizim için bu kesinlikle gerekli.
Şimdi baktığımız zaman şöyle havalı bir yapısı var. Şimdi öncelikli olarak şöyle demirden bir çekirdek var böyle. Yani bunun etrafına sarılmış, üzeri izole, yani plastik kaplı. Şuradaki çıplak iletken tel buradaki demire direkt değmiyor. Yani izole bir kablo bu. Böyle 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 izole kablo. Yani sarılmış buraya. Burada da aynı şekilde sarılmış. Şimdi bu sembollere dikkat edin. Bak ben buradan alternatif gerilim uygulamışım. Buradan da alternatif gerilim almışım. Evet. Buraya giriş diyoruz. Birincil devre diyoruz. Primer devre diyoruz. Bunlardan herhangi birini kullanır. Aynı mantıkla buraya da çıkış derim, ikincil devre derim, sekonder devre derim. Bunun da demir olduğunu unutmayalım. Şimdi bakalım burada ne oluyor? Ne yazmışım ben buralara? Primer devreye uygulanan alternatif gerilim oluşan akımla N1 sarımlı bobinde değişken bir manyetik alan yaratır. Siz burada şimdi sürekli olarak bak akım nasıl değişiyor? Şöyle değişiyor resmen. Evet, şöyle değişiyor. Siz burada bir manyetik alan yaratıyorsunuz. Bak bu bobin. Bu bobin. İşte ne demiş? Manyetik alan yarattık. Evet, oluşan manyetik alan demir çekirdek sayesinde yönlendirilerek sekonder devreye ulaşır. Mesela sen buradan yani oluşturduğun zaman demir tabii ki de manyetik alanı yönlendirecek ve onu bu tarafa doğru getirecek. Yani sonra da buradan gelecek ama sonuçta demirin buradaki fonksiyonu, görevi bu oluyor tabii. Şimdi bakalım ne olmuş? Sekonder devreye ulaşan manyetik akı, manyetik alan indüksiyon yoluyla sarım sayısına da bağlı olarak V2 geriliminin oluşmasını sağlar. Temelde özetle biz yani V2'yi gerilim olarak bu şekilde elde ediyoruz. İstediğimiz gibi de o sarım sayılarına bağlı olarak değiştirebiliyoruz. Bağıntıları ne? Bağıntıları ne? Şimdi bakalım şurada primer devre demişiz, sekonder devre demişiz, tanıtım yapmışız. N1 sayıda sarımımız var. V1 uygulamışız. Burada I1 var. Aynı mantıkla burada da N2, V2, I2. Şimdi bizim ilk olarak tabii ki de olayımız %100 verimle çalışan bir transformatör ya da bunun diğer adı ideal olarak çalışan transformatör. O zaman burada herhangi bir kayıp yok. O zaman da ne yaparız? Ne yaparız? Bizim transformatöre verdiğimiz elektriksel güç transformatörden aldığımız yani elektriksel güce eşit olmak zorunda. O zaman bak primer sekonder dedik ya, primer devre gücüyle sekonder devre gücü birbirine eşit oldu. P harfi primeri temsil ediyor. Burada 1 kullanmışım ama genelde P ve S harfleri kullanılıyor primer sekonder ifade etmek için. Evet, o zaman burada VP çarpı IP, VP çarpı IP eşittir VS çarpı IS oldu. Ne olur? Bunları V'leri, i'leri bir tarafa toplarsak VP bölü VS eşittir IS bölü IP yani oluyor.
Evet, tamamdır, tamamdır. Bunu da ondan sonra bak buraya bir de şey yazmışım. Bu aslında çok kolay bir şey de yazmadan edememişim herhalde. Ayrıca sarım sayılarıyla yani gerilim doğru orantılıdır. Yani sen burada N1 ile N2 arasındaki oranı biliyorsan en çok kullanılan budur. V1 ile V2 arasındaki oranı da biliyorsun demek oluyor bu. Onların hepsini toparlarsan hiç kullanmadım ama şöyle bir şey oluyor. Şöyle bir hale dönüşüyor. Evet. Yani sarım sayılarıyla voltajlar doğru orantılı, akım ters orantılı. Evet, bakalım neler olmuş, neler olmuş. Tabii yani hiçbir şeyin tabii ki de ideal olmadığını biliyoruz. Yani böyle mümkün değil yani %100 verimli çalışan, ama çoğu zaman da karşımıza gelen sorular öyle oldu. İdeal olmayan transformatörün, trafonun verimi ne oluyor? Hiçbir cihaz arkadaşlar %100 verimle çalışmaz. Buna transformatörler de dahildir. Isı etkisi ve manyetik akıdaki bazı kayıplar verimin %100 olmasını engeller. Şimdi akım geçen her şey ısınır, ısınır. Isınınca da enerji kaybı vardır. Ya da işte şurada şöyle bir laf etmişim bakın. Manyetik akıdaki bazı kayıplar. Hani sen işte şöyle yaptık ya, şurada sarımlar vardı, şöyle sallama yapayım. Bak şurada da böyle. Buradan bu tarafa geliyor ya. Buradan sağa sola kaçan manyetik alan çizgileri olabilir. Tam istediğiniz gibi diğer tarafa aktarılmayabilir. O zaman da hani o kayıplardan dolayı verimin düşmesi söz konusudur. Şimdi ben verimle ilgili genel bir formül yazmayı sevmiyorum. Hani böyle konusuna göre değişiyor çünkü. Ben en çok bunu seviyorum. Yani en genel verim yani formülü bana göre bu. Verim ne demişiz? Hayatlar bölü hayaller. Aslında şöyle düşüneceksin. Yani senin kafanda bir şey var, hayallerin var ama bir de yaşadığın gerçekler var. Yani bu ikisinin arasındaki oran her zaman verim verir. Günlük hayatta da verir. Ben buna inanıyorum. Fizik dersinde de verir, başka derste de verir yani. Her yere uygulayabilirsiniz bunu. Hayatınızda dahil olmak üzere. Ne planladın, ne yapıyorsun? Çok net mesela şu aralar yaptığınız çalışmalarla ilgili olarak bir verim değerlendirmesi de olabilir. Günde ne kadar saat ders çalışmayı ya da kaç soru çözmeyi planlıyordunuz? Neler aksadı? Yani gerçekte neyi yani yapabiliyorsunuz? Onu da buradan yani bulabilirsiniz yani veriminizi. Şimdi buraya uyarlarsak ne oluyor peki? Yani şimdi verim şöyle enteresan da bir sembolü var. Bunu devlet kitabında gördüm yani. Şöyle enteresan, Allah'ım ya Rabbim yani bak. Verim yaz geç yani. Neyse. Yani kullanan öğretmenimiz olur, bir şey olur. Hani böyle enteresan bir işaret. Tamam, neyse, verim yazalım biz. Şimdi bu büyük olan, güzel olan hayalindeki kavram altta olmalı. Çünkü hayatında karşı karşıya kaldığın kısım ya da transformatörden elde ettiğin kısım hani verimin %100 olmamasından dolayı daha küçük olacaktır. Küçük olanı üstte yazacağız ki hani %100'den daha küçük, birden daha küçük bir sayı bulalım. O zaman ben ne yapıyorum? V primer çarpı I primer, yani bizim transformatöre verdiğimiz, yani verilen güç. Verilen güç, şuraya isterseniz onu da yazarım. Verilen güç, evet, Alınan güç. Alınan güç. Evet, böyle de diyebiliriz. Böyle yaptık. Bu bizim verdiğimiz VP, IP. Bu da sekonderden çıkışta aldığımız güç olur. Evet, gayet güzel olur. Şimdi transformatörün tabii çeşitleri de var. Neymiş bu çeşitler? Bakalım. Bir kere yükseltici transformatör diye bir şey var. Gerilimin yükseltildiği transformatördür. Sekonder devrenin sarım sayısı daha çoktur. Yani sekonder ikincil devrenin doğru. Sekonder devrenin sarım sayısı çoksa dolayısıyla doğru orantılı demiştik. Sekonder devrede elde ettiğimiz çıkış voltajı daha büyüktür. Bu da işte voltajı yükselttiği için, çıkışta daha büyük voltaj elde ettiğimiz için adını buradan alıyor yükseltici transformatör. Akım da ters orantılı olduğu için düşecektir tabi. Nerelerde kullanılıyor peki? Yükseltici transformatörler genellikle elektrik santrallerinde, jeneratörde elektriğin üretildiği noktada kullanılır. Yani elektriği ürettiğimiz anda çıkış yapacağız, insanlığa göndereceğiz, şehirlerimize göndereceğiz onu. Tam o noktada hemen yükseltiyoruz ki, bak tekrar gösteriyorum. Hemen yükseltiyoruz ki voltajı yani ya da gerilimi, akım düşsün. Yani kayıplarımız minimuma insin. Yani bunu yapmak durumundayız. Ayrıca bazı TV modellerinde de kullanılmaktadır. Bu eski tip yani televizyonlar var ya, ya da ekranı tüplü olanlar, hani böyle televizyonun arkası böyle kalın olanlar, ağır olanlar. Yani şu anda kullandığımız teknolojide LCD diyorsun, LED diyorsun, bilmem ne. İnce ekranlardır. Bunun arkası yoktur yani. Böyle eski televizyonlar ağır oturaklıdır, tüplüdür böyle, camdır böyle. Camına vurursun böyle yani parmağınla ses gelir yani. İşte o bazı TV modellerinde de kullanılabilmektedir yükseltici transformatörler. Ama asıl olarak elektrik santrallerinde çıkışta yaygın olarak kullanılıyor. O ısı kayıplarını en aza indirgemek için. Sonra bakalım ne olmuş burada. Alçaltıcı transformatör aynı mantıkla alçaltıcı şimdi sen yükselttin elektriği, barajın orada yükselttin, bilmem 300 bin voltlara falan getirdin. Bu kadar yükseltiliyor arkadaşlar. Bu kullanıldığı yerde mesela biz evlerimizde 220 volt kullanıyoruz. Yani ben diyorum ki 300 bin volt yükseltiliyor. Sonra evde 220 kullanıyor. Oldu mu yani? Bunun elbette düşürülmesi gerekecek. Yani yavaş yavaş şehre geldiğimiz zaman dediğim gibi hani daha önce bahsettiğim gibi kullandığınız noktaya göre fabrika olur, bir ne bileyim işte ev olur, yani değişir. Gerilimin düşürüldüğü transformatördür. Primer devrenin sarım sayısı doğal olarak daha çoktur. Primer sekondere göre çoksa o zaman voltaj da sekonderde daha küçüktür, düşürülmüştür. Ama dediğim gibi bu durumda da hani o zaman akımın yükseltilmesi söz konusu olacaktır.
Şimdi alçaltıcı transformatörler en yaygın olarak kullanılandır. Hayatımıza en çok girmiş olandır. Yani son kullanıcı olarak bizlerin en çok kullandığı modeldir. Prize taktığımız birçok cihazda kullanılırlar. Sanayide ise elektrik kaynağında sıklıkla kullanılmaktadır. Punto kaynak, punta kaynak diye de geçer böyle. Yani voltaj düşüktür, akım yüksektir. Akımın bu eritici, yüksek akımın eritici böyle sıcaklığı yükseltici etkisinden yararlanılıyor. Evet, son olarak bak burada böyle bir şey demişiz. Transformatörde N2 bölü N1 oranına değiştirme oranı denir. Değiştirme oranı denir demişiz. Yani çıkıştaki sarımla girişteki sarımı oranladığınız zaman değiştirme oranını bulmuş oluyormuşuz. Evet, devam edelim bakalım. Şimdi özel durumlar falanlar filanlar geldi. Bunlarla ilgili yani bir çalışma yapmamız gerekiyor gerçekten. Ardışık olarak bağlanmış transformatör. Yani biri diğerinin hemen dibine gelmiş. Şimdi burada ne olacak? Burada şöyle bir şey yapacağız. Ben sayılarla da, yani bunun örnekleri çok basittir arkadaşlar. Bu transformatörü gözünüzde büyütmeyin. İnşallah çıkar. Yani <laughs> güzel bir net elde ederiz diyelim. Şimdi ben buraya atıyorum kafadan şu anda. Diyelim ki 200 sarım var. Burada da 800 sarım var. Burada diyelim ki 500 sarım var. Burada da diyelim ki 3000 sarım var. Tamam, böyle bir şey yaptık yani. Şimdi ben o formülleri pek kullanmıyorum. Yani gerçekten şuradan şuraya baktığınız zaman çarpı 4 var değil mi? O zaman hemen olay gözüküyor. Buraya da mesela V diyelim biz. V diyelim. Şu I1'e de I diyelim. Yani temel değerleri kullanalım. Burada bak sarımdan dolayı 4 katına çıktı ya. Siz burada çıkışta mis gibi mis gibi 4V'yi elde edersiniz. Bunun çıkışıdır ama aynı kablolar bunun da girişidir. Sakın ola 800'den 500'e bir şey yapmaya kalkmayasınız. Buradaki hani akım da bu 4 katına çıktı ya. Bu da o zaman ne olacak? I bölü 4 olacak. Haberiniz olsun. Şimdi bu 4V'yi o zaman ben aynen bu tarafa aktarıyorum şöyle. Şuraya bakıyorum şimdi. Çarpı 6 dedi. Burada bir daha yani yükseltici kullanmışız ikisinde de. Bir daha yükseldi. Ne olur o zaman burası? 4V'de 6 kat, yani sonuçta 6 katına çıkarsa burası 24V'ye yükseltilmiş olur. O zaman burası da I bölü 24 olur. Yani siz voltajı hangi oranda yükseltirseniz akım da aynı oranda düşüyor gördüğünüz gibi. Şimdi burada başka ne yapılabilir? Dersin ki sen bana, ya hocam bunu daha çok yükseltelim. O zaman bu oranı yükselteceksin. Bu oranı yükseltmenin iki yolu var. Yani bak tekrar söylüyorum, bu çıkmış sınav sorusudur. Buradaki çıkışı daha da arttırmak istiyoruz. 24 değil de 48 istiyoruz. İşte ne bileyim 96 istiyoruz. Daha da büyük sayılar söyleyebilirsiniz. Hiç fark etmez. O zaman bu oranları arttırmak durumundasınız. Peki nasıl artırabiliriz? Bunu azaltabiliriz veya bunu artırabiliriz. Bunu azaltabiliriz veya bunu artırabiliriz. Hiç fark etmez. Yani bu şekilde yapılabilir. O zaman mesela hani şunu 100 yaptığınızı düşünsenize. Bu 800 aynen kalsın. Bak ne oldu, birden çarpı 8 oluverdi.
Ya da bunu da arttırdığınızı düşünün. Bu 100 kalsın mesela. Bu 100 kalsın. Bunu iki katına çıkar. 1600 yap bunu mesela. Of of of. Çarpı 16 oluverdi. Yani önemli olan o aradaki oranı arttırmak. Bunu azaltabiliriz veya bunu arttırabiliriz. Aynı mantıkla da buradaki gibi. Yani burada da aynı şey uygulanabilir. Bunu çoğaltmıyorum. Ya da mesela azaltmanız gerekiyor. Bunu düşürmeniz gerekiyor. O zaman şu aradaki oran küçülecek. Ya bunu arttırırsın ya da bunu azaltırsın. Arka arkaya bağlanan da bu şekilde takılıyoruz. Evet, devam edeyim bakayım ne varmış burada. O en havalısı, en havalısı, en güzeli sekonder devre üzerinde farklı sarımlar. Şimdi bu tarafı ellemedim arkadaşlar. Bu tarafı ellemedim. V1 var. İşte N1 sarım sayılı bir tane şeyimiz var. Primerimiz var burada. Buradan iki tane farklı sarım var. Şimdi ben bunları hiçbir şekilde ellemeden şöyle bir şey yapabilirim bakın. Hemen minicik N1 ile N2 arasındaki orana bakarak hemen V1 bölü V2 diyebilirim. Aynı mantıkla N1 ile N3 arasındaki sarıma bakarak V1 bölü V3 diyebilirim ama benim derdim başka. Şimdi bakın burada bir de V4 yapmışım buraya. İşte bunun için zaten ÖSYM bunu sormuştur arkadaşlar. Bunun için bakacağız olaya. Şimdi burada sarmaya başlamışız. En son dikkat üstten çıkmış, üstten çıkmış. Ben bunu devam ettirsem alttan devam edeceğim. Bak üstten geliyor, alttan giriyor. Üstten geliyor, alttan giriyor. En son üstten geldi, alttan devam ederdi. Yani bunu böyle hani bir iğnenin ucundaki iplik gibi düşünürseniz böyle alttan sokardınız sarmaya devam etseydiniz. İşte o mantıkla düşünürsek bunları bir araya getirdiğinde hani mesela böyle bağlarsak bunları o zaman bir bütün olarak hani düşüneceğiz. O zaman N2 ile N3 birlikte çalışmış olacak. O zaman ben bunu kabloyla bağladığım anda o halini şöyle yapayım. N2 ile N3'ü birlikte düşüneceğim. O zaman ben ne yapacağım? İşte burada N1 bölü N2 artı N3. Burada ben yazılı olarak gösteriyorum ama sayısal olarak işlem önünüze geldiği zaman bu bunun devamı deyin. Sarım sayılarını toplayın. Hiç önemli değil. Yani burada birlikte çalıştıkları için o zaman V1 bölü V2 dedim, çok güzel. Burada çıkışta V4 elde etmemize rağmen aferin Umut. Evet, V4. Olayım bu. Bu dediğim gibi çıkmış sorudur. Bu tarafa gelelim bakalım benzer şekilde burada ne var? Evet, V1 yine aynı kalıyor. Burada da tamam. Burada yine bakın N1, N1 bölü N2 hiç fark etmez. V1 bölü V2 yazılabilir. N1 bölü N3 sarım sayılarına bakmaksızın V1 bölü V3 yazılabilir. Ama biz ne yapıyoruz? Bunları böyle birbirine bağlıyoruz iletken kabloyla. Bak ne oldu? Üstten geldi. Devamı niteliği olsaydı, şuradaki gibi devamı niteliğinde olsaydı o zaman ne yapacaktım? Ben bunları toplayacaktım. Bunlar şu anda ters bağlı arkadaşlar.
Ters bağlı. Üstten gelmiş, alttan gireceğine ters girmiş, üstten girmiş. O zaman ters bağlı diyoruz biz bunlara. O zaman da bu bize onların arasındaki farkı almayı gerektiriyor. Şimdi hangisinin büyük olduğunu bilmediğim için N2 eksi N3'ü böyle mutlak değerce göstereyim ben. Yani ona ya da isterseniz hani N2'yi büyük kabul edebiliriz. Bu durumda o zaman şöyle oldu. N1 bölü N2 eksi N3 diyelim. Hani bir tanesi, hadi mutlak değer yapayım ben gene. Ya aradaki farkı alacaksınız. Kim büyükse o kadar, sıkıntı yok yani. V1 bölü V4 olacak. Bakın bunu ÖSYM sordu. En son sorduğu sorulardan bir tanesidir. Diyeceksin ki hani biraz akıl yürütüp doğruyu bulabilir miydik acaba? Seçeneklere bunların hem toplandığı değeri hem de çıkarıldığı değeri koyarak yani öldürmek için vurdu arkadaşlar, haberiniz olsun. Yani sınavın seçici sorularından biriydi. Transformatörlerle ilgili olarak konu anlatımı adına aklıma gelenler bunlar. Hiçbir şey atlamadığımı düşünüyorum. Dinlediğiniz için de teşekkür ederim. Görüşmek üzere.